Poşet çay saklama kabı, 30 lira fiyatı. Koltuk minderi, 199 lira fiyatı. 12'li meşrubat bardağı seti, toplam 215 lira. Bulaşık sabunluğu ve sünger, ikisi bir arada toplam 25 lira fiyatı. Çiçek desenli emaye çaydanlık takımı, 260 lira. Tatlı sunum bardağı altılı seti, 70 lira. Çok amaçlı düzenleyici banyo rafı, 200 lira fiyatı. 9'lu vakumlu ve standlı baharatlık, 300 lira fiyatı. Pamuklu ve çift kişilik nevresim seti, 180 lira fiyatı. Ahşap dekoratif çiçeklik saksı standı, 110 lira fiyatı. 5 bıçaklı ipli el rondosu, 115 lira fiyatı. Arzum ikili Türk kahve makinesi, 3 yıl garantili arkadaşlar, 1185 lira. Tefal yuvarlak fırın kabı, 24 santim boyutlarında, 110 lira. Çift kişilik ve çift taraflı nevresim takımı, 110 lira. Çift taraflı ve çift kişilik yorgan, 580 lira fiyatı. Modern desenli halı, 150'ye 200 santim ölçülerinde, 65 lira. Ahşap pizza sunum tabağı, 50 lira. Emsan 4 parça cezve seti, 249 lira. Yün battaniye, 130 lira fiyatı. Çift kişilik battaniye, 199 lira fiyatı. Emaye karnıyarık tenceresi, 26 santim boyutunda, 495 lira. İnce el örgü iplikleri, tanesi 11 lira. Philips buharlı ütü, 2 yıl garantili arkadaşlar, 949 lira fiyatı. Kılıflı sıcak su torbası, 35 lira. Emsan 7 parça baharat seti, 260 lira fiyatı. Emsan 12 saat sıcak ve soğuk tutan çelik termos, 2 litre kapasiteli, 325 lira. Üçlü beyaz desenli hasır sepet seti, 170 lira fiyatı. Çamaşır makinesi üstü banyo dolabı, 220 lira. Papatya modelli 24 parça yemek takımı, 2150 lira. Fırın tepsisi, 32 santim boyutunda, 115 lira fiyatı. Ahşap gardırop, 520 lira fiyatı. Lira. Emsan çelik düdüklü tencere, 6 litre kapasiteli, 325 lira. Yuvarlak sandalye minderi, 15 lira. Paşabahçe ayaklı ve kapaklı kek fanusu, 240 lira. Gri çizgili elbise kılıfı, 29 lira fiyatı. Pilates topu, 65 santim boyutunda, 119 lira. Arkadaşlar, sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın.
Üçlü zigon sehpa takımı, 380 lira fiyatı. Dörtlü banyo havlusu seti, toplam 80 lira. Arzum Mutfak Şefi, 4,5 litre kapasiteli, 3 yılda garantili arkadaşlar, 999 lira. Gümüş zincirli kanalya çiçeği kolye, 80 lira fiyatı. Emsan 4 parça cezve seti, 249 lira. Korkmaz elektrikli kahve makinesi, sizler için tek tek özelliklerini yazdım, 450 lira. Şafır üçlü havlu seti, toplam 75 lira. Niko pırlanta el örgü iplikleri, tanesi 13 lira. Karaca ikili baharat değirmeni, 80 lira. Üçlü zigon sehpa takımı, 395 lira. Alman kek kalıbı, 22 santim boyutunda, 120 lira fiyatı. Yapışkanlı ve kancalı banyo ve mutfak rafı, 65 lira. Ahşap çerezlik kaseler, tanesi 15 lira. Petek kadife dokulu fon perde, 160'a 260 santim ölçülerinde, 165 lira fiyatı. Tek kişilik lastikli çarşaf ve bir adet yastık kılıfı, 130 lira fiyatı. Kupa ve fincan askılı standı, 45 lira. 12'li çerezlik kase takımı, toplam 95 lira. Dörtlü MDF zigon sehpa takımı, 480 lira. Altılı kilitli ve vakum kapaklı saklama kabı seti, toplam 145 lira. Cam kapaklı emaye kızartma tenceresi, 250 lira. Desenli ikili kupa seti, toplam 25 lira JPG. Şafır kesme tahtası, 30 lira fiyatı. Nevresim seti, çift kişilik palma gri renkte, 85 lira. Lahmacun, gözleme ve pizza makinesi, 3 yıl garantili, 499 lira. Saç geniş zebra stor perde, 180'e 200 santim ölçülerinde, 210 lira. Standlı cam baharat seti, toplam 240 lira. Dekoratif servis sunum tabağı, 230 lira fiyatı. Niko pırlanta el örgü iplikleri, tanesi 13 lira. Çömlek güveç tenceresi, 10 kişilik, 200 lira fiyatı. Gökkuşağı kek kalıbı, 25 santim boyutunda, 130 lira. Ahşap standlı 12'li cam baharat seti, 79 lira. Tek gözlü düğmeden ateşlemeli elektrikli ocak, 2 yıl garantili, 360 lira. Altılı meşrubat bardağı seti, toplam 115 lira. Altılı mutfak bıçak seti, toplam 150 lira. 4 parça Paşabahçe Arda Türkmen hazırlık seti, toplam 55 lira. Kumtel mini fırın, 32 litre kapasiteli ve 3 yıl garantili, 990 lira.
Ahşap metal ayaklı ve 3 raflı ayakkabılık, 420 lira fiyatı. Koltuk kenarı portatif sehpa, 20 lira. Kilitli ve kapaklı saklama kabı, 60 lira fiyatı. Delikli pizza tavası, 30 santim boyutunda, 20 lira. Tüplü gözleme ve pişirme sacı, 52 santim boyutunda, 300 lira. 6 parça çelik kulplu emaye güveç seti, 250 lira fiyatı. Yumuşak saplı 7 adet örgü tığ seti, 75 lira. Gümüş zincirli kamelya çiçeği kolye, 190 lira fiyatı. Ayaklı kek standı, 100 lira fiyatı. Kışlık kadın pijama takımı, XL'ye kadar beden bulunmakta, 120 lira. 30'lu yumurta saklama kabı, 25 lira. Paşabahçe 8'li meşrubat bardağı seti, 140 lira fiyatı. Tefal kapaklı sahan, 24 santim boyutunda, 399 lira. Granit 7 parça tencere seti, 575 lira fiyat. Kili banyo paspas seti, toplam 40 lira. Emsan çaydanlık takımı, 435 lira fiyatı. Lav altılı meşrubat bardağı seti, toplam 85 lira. Zeytin sunum tabağı, tanesi 35 lira. Süzgeçli kare kase, 4 litre kapasiteli, 35 lira. Bodmaster çelik cezveli Türk kahve makinesi, 2 yıl garantili, 880 lira. Belsoft sabahlık, XL'ye kadar beden bulunmakta, 150 lira fiyatı. Standlı metal baharat seti, 125 lira fiyatı. Emsan 24 parça kahvaltı takımı, 999 lira. Üçlü kışlık kadın peluş patik seti, toplam 40 lira. 16 parça akşam yemeği seti, 4 kişilik servis seti, 490 lira. Ekmek kutusu, 65 lira. Philips buharlı düzleştirici, 2 yıl garantili, 550 lira. 24 parça ahşap tepsili kahvaltılık, toplam 360 lira. Papatya modelli üçlü zigon sehpa takımı, 550 lira fiyatı. 13 parça çini desenli renkli çay seti, toplam 110 lira. 26 parça 6 kişilik inci kare kahvaltı seti, 599 lira. Kare sele, 25 lira. 2 kişilik kahve fincan takımı, 50 lira fiyatı. Paşabahçe Allegra altılı su bardağı seti, toplam 30 lira. Emsan 6 parça titanyum çelik tencere seti, toplam 850 lira. Akrilik 5 parça banyo seti, 125 lira fiyatı. Standlı cam baharat seti, toplam 240 lira. 24 parça porselen yemek takımı, 700 lira fiyatı.